İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir Akıncı Bey'ine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak 17. yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi 21. yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
Senin bir sürü kuralın var ve onlarla hiçbir sorunu çözemiyorsun. Bu gemide olanlar sadece bir ders. Anlamıyorsun. Haritada olacakları engellemeye çalışıyordu. Onu da anlamıyorsun. Eflak herkesle dalga geçiyor. Sen bekliyorsun. Seni bilmem ama ben dalgalı denizleri sevmem Akıncı. Madem oyunu kurallarına göre oynayacaksın, kendi bahçende oyna. Bizim karşımıza çıkma.
Oo, uzun konuştu. Bu sefer sana karşı gerçekten tepkili galiba.
Ben Akıncıyım. Tabii ki oyunu kurallarına göre oynayacağım. Ah, ama böyle olunca da Eflak'ın bir adım önüne geçemiyoruz tabii.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ha, Akıncı! Akıncı!
Oğlum yavaş ol, düşeceksin.
Bizi koruduğun için teşekkür ederim Akıncı. Sen gerçek bir kahramansın. Bu simidi sana getirdim. Acıkmışsındır ha?
Simit mi?
Acıktın değil mi?
Rica ederim. Teşekkür ederim. Tabii. Nasıl acıkmışım bir bilsen. <laughs>
Ay Akıncı Bey kusura bakmayın. Çocuk işte durmuyor.
Yok canım yok. Sorun yok. Artık sen de benim kahramanım oldun he?
Anne duydun mu?
Duydum, duydum. Akıncı Bey sağ olun. Vallahi çocuk çok sevindi.
Rica ederim. Ne demek?
Hadi bakalım, simidi kaptın. Martı gibi.
Martı mı? Ne martısı?
Kuş olan.
Neyse. Harekete geçmek için Eflak'ın hamle yapmasını beklemeyeceğim Cezeri.
Ama zıpçıklar Kararsız demişti.
Eflak tıpkı Rasta gibi istediği an onları kötü bir amaçla kullanabilir.
Nereye?
Zıpçıkların üretildiği tesise.
Oo, kararlı Akıncı. Simidin bu kadar etkili olacağını bilseydim Rasta'ya önceden söylerdim. Simitle gelirdi.
Ne bu şimdi, şaka mı yani?
Ha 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 ha.
Bunun simitle ne ilgisi var Cezeri?
Var var ama Ankara simidi olsun.
Vay, sen Ankara simidini nereden biliyorsun ya?
Ben daha neler neler biliyorum.
Tesise gitmeden önce Siyal'e gelip bir plan yap bence.
İçeri girip ana bilgisayarı bulacağım ve projeye ait yazılımı sileceğim. Bana kalırsa plan yapacak bir durum yok burada.
Elini kolunu sallaya sallaya içeri girip projeyi silemezsin. Zaman gerekecek.
Vakit kaybetmek istemiyorum.
Neler yapabileceğini çok merak ediyorum.
Güzel kitaplar seçmişsin Selim. Bilimsel çalışmalar hakkında epey bir bilgi sahibi olacaksın. Ben ne yapabilirim?
Senden bu kitapları tarayıp içinde elektrik geçen cümleleri bir dosyaya toplamanı istiyorum.
Tabii. Hazır.
Ne oluyor ya?
Bu kadar hızlı mı? Bir dosya açıp cümleleri alt alta not almış. Toplam 32 sayfa.
Acaba bir kitabı tarayıp içeriğine uygun video hazırlayabiliyor mu bu?
Bir romanın mesela. Kitabı ben seçeceğim. Ya da bir hikaye mi olsun?
<laughs> Sabaha kadar buradayız, anlaşıldı.
Cezeri, sen tesiste ne var ne yok bir bak. Bizimki kendini kaptırdı gidiyor da bakalım orası müsait mi?
Güvenlik önlemleri artırılmış.
Eflak, Haraka ve Akıncı'nın tesise girdiğini öğrenmiş gibi görünüyor. Duydun mu Akıncı?
Dikkatli olurum.
Siyal'de bir plan yaparak görünmeden girip çıkmanı sağlayabiliriz bak.
Şu an ihtiyacım olan tek şey sessizlik Orhan abi.
İyi peki, sen bilirsin.
İletişimi kesti.
Ne?
Simit onu çok değiştirdi.
Ne simidi Cezeri?
Eskisi gibi değil.
Anlamadım.
Belli etmiyor ama o çok duygusal bir.
Sence konumuz şu an bu mu Cezeri?
Yumuşacık, yumuş yumuş kalbi.
Ne oldu, sana virüs mü girdi?
Ne oluyor?
O neydi?
Nereden geldi bu? Hı? Akıncı orada!
E hadi, niye duruyorsunuz? İyi, böyle bakışalım o zaman. İyi uykular. Tamam, artık daha hızlı olmam gerekecek.
Fark edilmesi kötü oldu. Eflak yakında Akıncı'nın orada olduğunu öğrenir. Tesisin içini gösterebiliyor musun?
Maalesef kameralara erişemiyorum.
Rasta'nın yardımı dokunabilir.
Evet.
Rasta, Akıncı, zıpçıkların üretildiği tesise girdi.
Bak sen, harekete geçmeye karar verdi demek.
Bizimle iletişimi kesti. Ve ben tesisin içindeki kameralara erişemiyorum. Onu göremiyorum.
Ben ne yapayım?
Tesisteki kameralara ulaşmam için yardım eder misin?
Akıncı kendi başının çaresine bakabilir. Onu sürekli takip etmene gerek yok.
Güzel. Zıpçıkların yazılımına ait tüm versiyonları silmek istediğinizden emin misiniz? Kesinlikle eminim. E hadi.
Merhaba Akıncı.
Hı?
Neden buradasın?
Hı?
Zıpçıkları beğenmedin mi yoksa?
Zıpçıklarda bir sorun yok. Sadece yanlış kişinin elindeler. Çabanı takdir ettim ama ben bu kodu kırmanın bir yolunu bulurum.
Ben bu robotları insanlar için ürettim.
Hiç sanmıyorum.
Herkes zıpçıklardan çok memnun. İnsanların hayatı kolaylaştı. Zıpçıkları kendi emrine almaya hakkın yok.
Neyden bahsediyorsun sen? Ben buraya onun için gelmedim ki.
Biliyorum ama bunu sadece ikimiz bileceğiz. Başın çok ağrıyacak ve ben bundan sonra olacakları büyük bir mutlulukla izleyeceğim.
Neyi izleyeceksin? Ha? Ne oluyor?
Ha? Çocuklar!
Ne oluyor?
Ne oldu? Ben bir şey yapmadım.
Şimdi ne yapacağız?
Ha? Ha? Bilal, neler oluyor?
Bilmiyorum. Anne!
Ha? Cezeri! Tuzağa düştüm. Cezeri!
Başlayalım.
Herkes sahaya insin. Tüm olayları canlı yayınla aktaracağız. Hadi. Komutumla birlikte tüm kanallarda yayına girin. Televizyon, bilgisayarlar, telefon, tablet, tüm ekranlarda o kaydı görmek istiyorum.
Kısa bir süre önce piyasaya sürülen zıpçıklar aniden etrafa zarar vermeye başladı. İnsanların hayatını kolaylaştırmak için üretilen zıpçıklar bir süredir insan hayatını zorlaştırıyor.
Zıpçıklardaki değişim her yerde aynı anda başladı ve olaylar giderek büyüyor.
Mahallede tehlikede. Ben oraya gidiyorum. Akıncı'ya ulaşmaya çalış. Bir süre daha haber alamazsan tesise gideceğim.
Orhan!
Zıpçıklarda bir sorun yok. Sadece yanlış kişinin elindeler. Çabanı takdir ettim ama ben bu kodu kırmanın bir yolunu bulurum.
Ben bu robotları insanlar için ürettim. İnsanların hayatı kolaylaştı. Zıpçıkları kendi emrine almaya hakkın yok.
Hiç sanmıyorum.
Bu ne Cezeri?
Eyvah eyvah.
Akıncı'nın başı büyük dertte çocuklar. Kaydın üzerinde oynanmış olmalı. Bu işin aslı neymiş bir öğrenelim.
Tüm birimlerin dikkatine. Akıncı zıpçıkların üretim tesisinde. Tesisin etrafını sarın.
Cezeri, beni duyuyor musun?
Bir sorunumuz var Akıncı.
Akıncı, iyi misin?
Ne oluyor?
Zıpçıklar kontrolden çıktı. Her yere zarar veriyorlar. Onların değişiminden bir süre sonra internete Eflak'la konuştuğun bir video düştü. İnsanlar zıpçıkların değişiminden seni sorumlu tutuyor. Seni.
Onlara gerçeği göstermem gerek.
Hayır, sen Siyal'e git. Ben zıpçıklarla ilgilenirim. O yayından sonra insanların yanına gidersen olaylar büyür.
Haklı olabilirsin ama insanlar zor durumdayken elim kolum bağlı duramam ki. Ne oluyor?
Ay bırak!
Hı?
İnsanları düşünüyormuş gibi yapma. Bunların hepsi senin yüzünden başımıza geldi. Git buradan.
Ama teyzeciğim, ben...
Git buradan.
Yaklaşık 20 dakika önce internete düşen videonun ardından zıpçıkların üretim tesisindeyiz.
Hey,
Ne oluyor?
Gidin buradan.
Beyefendi yalnız kamerayı bırakır mısınız?
Gerçeklerin üstünü örtmeye çalışıyorsunuz. Bilmiyor muyuz?
Ne?
Arkadaşlar tamam bırakın.
İnsanlar bize bile bu kadar tepkiliyse Akıncı'yı düşünemiyorum. Akıncı, bize haber yapmak için izin vermiyorlar. Ne demek neyin haberi? Sana tuzak kurduklarını biliyorum. İşin aslını öğrenmek için geldim ama insanlar aynı fikirde değil gibi.
Herkes benim sözcüm olduğunu biliyor. Ben aklanana kadar sana güvenmezler.
Ne yapacağız?
Görüntülerle oynamışlar. O konuşmanın aslı öyle değil. Ben zıpçıklarla ilgilenmeye devam edeceğim. Sen Orhan abiyle tesisteki güvenlik kameralarının kaydına ulaşmaya çalış. Dikkatli olun. Hı?
Videoyu hemen yayından kaldırın.
Deniyoruz. Henüz bir sonuç alamadık.
Deneme, yap.
Saka.
Bunu Nergis'e ver.
Akıncı'yı yakalamanız lazım. Akıncı'yı yakala, Akıncı'yı yakala, Akıncı'yı yakala, Akıncı'yı yakala.
Etraf çok kalabalık.
Ben sana yol açacağım. Sen burada bekle. Hey, buraya gel Akıncı!
Ne? Akıncı mı? Kaçıyor. Yakalayın. Hadi hadi. Hadi hadi koşun. Koş.
Rasta bunu ana bilgisayara takmanı istiyor.
Cezeri, zıpçıkların sisteminde hala bir açık bulamadın mı? Orhan abi siz ne durumdasınız?
Nergis hala içeride. Ben de dışarıda onu bekliyorum.
Güzel. Bazılarımız hala iyi durumda. Cezeri, başardın mı?
Ben bir şey yapmadım ama zıpçıklar devre dışı kaldı.
Bunu sen yapmadıysan...
Yapsam yaptım derim. Yapmadım.
Bu nereden çıktı?
Hiç sanmıyorum.
Herkes zıpçıklardan çok memnun. İnsanların hayatı kolaylaştı. Zıpçıkları kendi emrine
Ne oluyor?
Neyden bahsediyorsun sen? Ben buraya onun için gelmedim ki.
Biliyorum ama bunu sadece ikimiz bileceğiz. Başın çok ağrıyacak ve ben bundan sonra olacakları büyük...
Şimdi beni iyi dinle. Akıncı'nın suçsuz olduğunu herkese ispatlayacaksın. Tabii istersen yapma. Mecbur değilsin. Ama yapmazsan senin için bunun ufak tefek sonuçları olabilir.
Kısa bir süre önce piyasaya sürdüğümüz zıpçıklarda teknik bir hata tespit edildi. Bu hatayla birlikte her biri dışarıdan müdahale edilmeye açık hale geldi. Bu nedenle projeyi askıya alıyoruz. Projenin sahibi olarak herkesten özür diliyorum. Tüm zararlar telafi edilecek. İyi akşamlar.
Akıncı'ya yardım edenler hakkında ne varsa bilmek istiyorum. Akıncı'yı ilk fırsatta yalnız bırakabilmem için onları daha yakından tanımam gerekiyor. <laughs>
Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.